En yüksek seviyeye çıktı abi. Peygamberlerden sonraki de seviyeye çıktı.
Oradaki asr-ı saadetten önceki zulmet, bu karanlık dediğim şu güneşin olmayışı değil tabii.
Değil abi.
Nedir o? Onu biraz aç bakayım. Asr-ı saadetten önceki zulmet.
E, fetret diye tabir ediliyor ya abi.
Tamam.
Fetret yani nurun iyice çekilmesi artık.
Yani insan insanlıktan çıkmış.
Çıkmış abi. Yani düşün yani bir kendi kızını dahi diri diri toplu, toprağa gömecek seviyeye gelse bir insan. Bu insanın yani düşündüğü haleti ruhiyeyi düşün yani abi.
Ne yapabilir ayrıca? Evet, çok güzel. Yani kendi kızını kendi eliyle baba diye bağırıyor, üzerine cevap toprak atıyorsun.
Evet abi.
Şimdi eylemden çık. Eylemle meşgul olma. Bunu yapabilen ruhu düşünün.
Haleti ruhiye yani.
Mesela başkasını söyleyeyim. Tebessüm etmek sadakadır diyor. Bunu söylettirmeye mecbur eden, bunu söylemeye mecbur olan peygamber buna ihtiyaç duymuş. Toplumu zıttı noktasına düşünün. Toplum böyle yorumla, yani bu toplumun yapısını, sistemine bak, ruhsal yapısına bakın. Tebessüm sadakadır demek zorunda kalınmış. Ne mutlu o baklava yiyene denmiyor. Ne mutlu onu verebilene diyor. Değil mi? Yani zulmeti şey yapmak istiyordum, açmak istiyordum. Fakat bu adam kızını gömmüş. Aynı adam geliyor peygambere İslam iman ettikten sonra ya Resulallah kızım buraya attım. Dua edin de çıksın dışarıya diye. Yani gelsin dünyaya. Bunu talep ediyor. E sen yapmamış mıydın bunu? O zaman bu aradaki boşluk ne doldurmuş? Ne olmuş ki bu adam bunu yaparken bunu istiyor? Ha, İslam böyle bir şey işte.
Lemaat'te diyor ya İslam'dan evvel Ömer, İslam'dan sonra Ömer.
Ömer. Ya tabii İslam'dan önceki Ömer'i bilmediğimiz için.
Bir de yine haşrin ruhi faydalarını birçoğunun dört noktasını anlatıyor ya Haşr Risalesi sonunda.
Başka? He.
Yani Haşr Risalesi bir haneye girmese diyor veya insanın şahsi hayatına girmese, yani bir toplu hayatına girmese diyor, o toplum yani zulüm ve zulmet fışkırır diyor.
Ya.
Başkalarına zulüm, kendine de zulmet fışkırır diyor.
Mesela bir evde ahiret inancı hükmetmese ki bugün ailedeki en büyük sorun o.
Tabii abi.
Yani ahirette ah, şey ailede ahiret inancı pek zayıf. Kimse haddinde kalmaz, hududunda bulunmaz.
Artık zulüm fışkırır ya. Orada artık sanki cehenneme gitmeden cehennemi yaşıyorlar. Yani acayip bir zulümat oluyor. Sanki insan eve gidince rahatlama bir yeriyken küçük bir cenneti değil mi annesi? Sıkıntının menbaı olmuş. Çünkü evde imanı bir ahiret hükmetmiyor. Yani ahiret inancı parlak olsa insanlarda o zulmet olmaz evde.
Kişide abi zulmet olduğu zaman dünya ona e, hapishane oluyor. Zin, zindan oluyor.
Peki. Aynen öyle. Peki şöyle çıkartabilir miyiz? Beraber gidiyor.
Tam tersi söyleyeyim de Hasan abi.
Söyle bakalım.
Üstad Hazretleri imanı, tabi imanı birisiydi. Cen, şey, hapishane ona cennet mekanı oldu.
Ha, cennet yani medrese Yusufi olmuş.
Yusufi oldu.
Niye mi hapishane e, medrese Yusufi olmuş ustada?
Çünkü im, kalbindeki iman.
İman. Bulunduğu yeri açıyor.
Onu, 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 onu orada bırakmadı.
Evet, bırakmıyor. Alıp taşıyor biliyor musunuz? Hususi dünya onun oluyor. Peki imanı bil ahiret bir aileye ve bir insana hükmetmezse zulmet olur değil mi? Zulmeti kalbidir. O zaman bakın bana. Bak yaslanıyorum. Bu nokta istinat. Neydi nokta istinat?
Yani
Allah'a iman. Fıtratın istediği yapı, yani fıtratımızın istediği ebed, sonsuzluk bir anda. Yani fıtratın, ruhun istediği hayat neresidir?
evet.
Ahiret. İşte oraya da ne deniliyor? Noktayı istimdat. O zaman noktayı istimdat insanda inkişaf ettikçe zulmet kalkar. Noktayı istinat insanda inkişaf ettikçe karanlık kalkar. Çünkü aklı olmayanın dini yoktur. Çünkü din akla hitap etmiştir. Nokta istinat, Allah'a iman. Karanlık buradadır. Zulmet buradadır. O zaman karanlık noktayı istinattır. Allah'a bak böyle dayanmak. İnsanın ruhunun, kalbinin isteklerini yerine getiren de ahiret alemine de noktayı istimdat. Yani bağıran ruhun isteklerine, imdadına cevap verilen yer. Peki insanda Allah'a iman artarsa, yani marifet, marifeti artarsa otomatik olarak karanlıkları kalkar. Ahirete imanı ne kadar ziyalanırsa, dima nurlanırsa karanlığı kalkar. Ziyası çoğalırsa zulmeti kalkar. Yani nokta istinat ve nokta istimdat.
Evet, başka?
Burada da <clears throat> insan zulüme, zulümata nasıl düşüyor?
Ha, nasıl düşüyor?
Burada ne diyor? Yani iman ve hakikat noktasında bu çeşit merakların insan takip ettiği şeylerle insan zulümata düşebiliyor abi.
Takip ederse öyle körü körü
Meşgul, meşgul olduğu, meşgul olduğu haberlerle veya meşgul olduğu kişilerden dolayı zulmete düşebiliyor. Veya bazı yerlerde mekanlardan dolayı zulmete düşebiliyor.
Sirayet.
Yani bu çeşit merakların
sirayet mi komutan? Evet.
büyük zararları var. Çünkü gaflet verecek ve dünyaya boğduracak ve hakiki vazifeyi insaniyeti, insaniyetin hakiki vazifesini ve ahireti unutturacak olan en geniş daire siyaset dairesidir.
Hı. Hı.
Hususan böyle umumi ve mücadele suretindeki hadiseler kalbi de boğuyor. Güneş gibi bir iman lazım ki her şeyde, her vaziyette, her bir harekette kadir-i ilahinin, kudreti Rabbani'nin izini, eserini görsün ta o zulmü zulmette kalp boğulmasın.
Ya mesela şimdi Orta Doğu, Irak'ta, Suriye'de, şurada, burada ne oluyor? Şimdi daha kendisi kalbinde, ruhunda, aklında neler oluyor, ne yapmam lazım meşgul olmamış.
Evet.
Şimdi bunlar, bunların haberlerini, bunların cevaplarını bulmamış adam böyle bir bomboş bir insan, sistem, ruh sistemi bomboş, kağıt. Irak'ta ne olmuş? E sende neler oluyor? Meşgul olmasa o, e, ne diyor? Güneş gibi bir iman lazım ki.
Güneş gibi bir iman lazım ki her şeyde, her vaziyette, her bir harekette, işlerde kaderi ilahi ve kudreti Rabbani'nin izini, eserini görsün. Yani Üstad Hazretleri başına gelen olaylarda bu cihetleri gördüğü için o zulümde hemen kurtuluyordu. Yani beşerin zulmü içinde kaderi ilahinin adaletini görebiliyordu.
Hmm. Hmm.
Yani güneş gibi bir imana sahip derecesindeydi. Ama ekser insanlar o dereceye sahip olmadıkları için bunda boğuluyor.
O güneş gibi iman derken e, burada olan bir ayna var. Burada güneş var. Güneş derken varlıktan çıkıp güneş gibi, dünya güneşi nasılsa hadiselere Allah canibinden, kudretin azameti altından bakabilecek bir seviyen olursa ona güneş gibi iman denilir.
Evet.
He.
Ta o zulmü zulmette kalp boğulmasın, iman sönmesin, akıl tabiat ve tesadüfe saplanmasın. Bundan nasıl kurtulacak insan yine beşinci mektupta diyor abi. E şu zamanın esrarı Kur'an'ıya ait yazılan sözler. Şu zamanın yaralarına en münasip bir ilaç, bir merhem, e, zulümatın tehaccümatına maruz. Çünkü birçok yerlerden abi bu zamanda insanlara zulümlere, yani zulümata atacak, zulüme teşvik edecek çok hadiseler oluyor. İnsan da bunları takip ettiği zaman ister istemez onlara ya taraftar oluyor ya da senin dediğin gibi o işlete gidebiliyor yani.
Hem ve zulümatın tehaccümatına maruz heyeti İslamiye en nafi bir nur, dalalet vadilerinde hayrete düşenler için en doğru bir rehber olduğunun itikadındayım. Böyle devam ediyor.
Takip ediyor mesela. Adam kokuyu takip eder gibi olayları takip ediyor, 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 ediyor. En teferruatına kadar. Niçin peki bir zevkli oluyor? Mesela on dakika sohbet oturamaz. Yapmaz, kitap okumaz, sıkılır. Saatlerce haberin karşısında oturur.
Üstadın yanında bir talebesi vardı ya, bir talebesi. Üstadın yanına ayrıldıktan sonra fikri tam değişiyor.
Ya
Şaşırdım diyor. Yani kaç gün hani fikrini düzeltmek için kaç gün uğraştım diyor.
işte ne yapıyor?
Şeylerini takip ediyor.
Evet.
Yapmazsa nur oluyor ama diyor.
Yani menfi milliyet inkişaf ediyor onda abi.
Yani ne oluyor biliyor musun? Şeytan yardım ediyor. Mesela cazip. Saatlerce sabahlara kadar haber seyreden var. Oturduk peki haberden sonra şöyle yapan var mı? Of be ne kadar rahatladım. İyi ki seyrettim ya. Seyretmeseydim çok sıkıntı çekecektim. Her kapatışta sıkıntın yok mu? E niye takip ediyorsun? Peki bildin de ne oldu? Bilmeyecek misin? Tamam. Bilme, bilmen gerekenleri sıraya koy bakalım. Amerika'da kaç tane tavuk var? Onu sıraya koyarsan kaçıncı sırada gelir? Nerede ne oluyor? Kalbinde neler oluyor? Dimanda neler oluyor? Ahiretinde, kabirde neler olacak? Onları merak etmeyip de e, Afrika'da ne oluyormuş? Peki bunu da söylesen de itiraz da eder ha. İşte cevap vermeyeceksin çünkü muhatap.
Abi vazifedarlar için de bu böyle mi yani? Hani
Vazifedarlar hariç. Mesela genel genel kurmaydır, ordudur, siyasi partidir. Bunları takip eder. Yani ama Osman senin bilmen bir şey değiştirir mi?
yok abi. Yani onlara da bu yani bu tesiri yapar mı abi o?
Eh. Yapar.
O, o zulmet onlarda da oluyor değil mi abi?
Tabii kesinlikle. Yani kim dinlerse. Fakat onlar bir derece rahmete, merhamete liyakatları var.
Hmm.
Korunmaya. Allah rahmet eder çünkü ümmet adına vazifeli ise, yani eğer kendisini öyle biliyorsa, bir başbakan, bir genelkurmay, ne bileyim. Yani ben ümmete şey yapacağım, onların zaten vazifesi. Ha, o zaman rahmete müstahak. Ama Allah sana diyor ki bunlarla sen meşgul olma. Sen ilk önce e, ilk önce küçük daire, kalbin ihtiyaçlarını merak et. Kalp nedir? Ne yapmam lazım? Sonra genişlet, mide dairesi var. Sonra dima dairesi var. Beden dairesi var. Hayat var. Aile yuvan var, işin var, memleketin var. Sen bunları aşarak ta Türkiye'nin dışına çıkıyorsun. Buralar hep unuttun.
E buraya geldim, buralı bomboş.
Onun zulmünü hoş görür, zulmüne şerik olur diyor.
Şerik olur. Çünkü cehalet olduğu için ne o, kim nerede ne, kimin eli kimin cepte, geniş siyaset cambazlarının oyunları bize takdim edildiği gibi değil. Mesela bir örnek vereyim. Ee, başka bir savaşta Amerika'nın kullandığı bir bombardıman, işte şuraya şuraya bombalamış filmini şimdi bir yeri bombalıyor gibi gösterebiliyor film şeylerde, haberlerde. Bombalıyor gibi gösteriyor. Oysa yalan. Oysa sekiz sene önceki bir savaştaki bir şey kare. Bombalıyorum diyor. Hiç yalan ya.
Dalalete zulümat demişti değil mi abi? Gaflet, dalalet.
Ee, e, yok. Dalaleti fikridir, zulmeti kalbidir.
Ya dalalet de abi e, cebanetin, korkaklığın kaynağı. Yani her seyyiat gibi cebanetin de menbaı dalalettir diyor.
Evet.
Yani onlarla meşgul oldukça o zulümatla korkaklığı artıyor. Halbuki e, iman ile, nur ile meşgul olsa, küre arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz diyor.
Evet doğru. Dalalet zaten aklidir ve korku da aklidir. Havf kalbidir. E, dalalet bunlar korkuları aktif ediyor. Ümitsizliği aktif ediyor. Ya tamam canım bittik falan. E, oysa film savaşlardan önce veya savaş haberlerinde uçakları gösteriyor bombardıman çoğusu filmlerden alınmış. Öyle bir şey yok yani.